Hello, I am Elif. I'm twelve years old. I am a seventh grade student at Şehit Avni Turhan Secondary School. I'm the director and speaker of the recycling project. Now I will tell you about the consideration stages of the project. First of all, our teacher divided us into groups. One group information gathering and research, two group presentation and project creation group. Then one the group did research. Third group turned them into a product. Then we got information from our teachers. Finally, the video where I tell about recycling. Have a good time.
Bu geri dönüşüm projemde etrafı kullanılmaz hale gelmiş abajurun etrafını tel çubuklarıyla süsledim ve bu sayede tekrardan kullanılabilir bir hale getirdim.
Ben projemde e, kahve kutusunun etrafını kartonla çevirerek kalemlik yaptım. Daha sonra süsledim.
Ben Elif, kuşlarıma Hindistan cevizi kabuğundan oyuncak yuva yaptım. İlk olarak Hindistan cevizinin içini çıkarttım. Sonrasında fırınladım ve şu kısmını delerek kapı yaptım.
Merhaba, ben Aytuğ. Atık kartonlardan ve atık pet şişesinden su doldurma aleti yaptım.
Merhaba, ben Nisa. Benim projem geri dönüşüm projem. Pantolondan yaptım ben bunu. Bu e, kalem kutu diyebiliriz aslında. İçine fırça ya da kalem koyulabilir.
Merhaba, ben Uras. Atık rulodan kalemtıraş çöplüğü yaptım.
Elif yapımını anlat. Merhaba, ben Ceylin. Ben yoğurt kabından saksı yaptım. Yapılış olarak ilk önce ipi etrafına sardım ve deniz kabuklarıyla süsledim.
Geri dönüşüm projemde e, yazın kendimizi serinletmek için cep fanı yaptım. Öncelikle silikon e, yerinden çeviriyoruz, doluyoruz ipimizi. Sonra da kuvvetli bir biçimde çekip kendimizi serinletiyoruz.
Merhaba, ben doğadan bulduğum pet şişeyle birlikte pet şişeyi geri kazandırdım. Ortasından bir delik açarak içine kalemler doldurarak bir kalemlik haline getirdim. Kafasından da pet şişenin kapağından kalemlerimi atarak güzel bir kalemlik ortaya çıkardım. Okul ihtiyaçlarımız için iyi olduğunu düşünüyorum.
İçindekiler geri dönüşüm. Geri dönüşümün çevremize faydası. Evsel atıkların geri dönüşümü. Sıfır atık projesi. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm terim olarak kullanım dışı kalan geri dönüştürülebilir atık malzemelerin çeşitli geri dönüşüm yöntemleriyle ham madde olarak tekrar imalat süreçlerine kazandırılmasıdır. Geri dönüşümün çevremize faydası. Tüketim malzemesi üretimi için yeni ham madde arayışına gerek kalmaz. Böylece hem hava hem çevre kirliliğinin önüne geçilmiş olur. Sera gazı emisyonunun düşmesine neden olarak küresel ısınma konusunda önemli bir katkı sağlar. Geri dönüştürülen kağıtlar daha az ağaç kesiminde beraberinde getireceği için heyelan, kuraklık gibi doğa olaylarının önüne geçilir. Ağaçların ürettiği oksijen ve içine aldığı karbondioksit sayesinde hava temizlenir. Geri dönüşümün çevremize faydası. Geri dönüştürülen kağıtlar daha az ağaç kesiminde beraberinde getireceği için heyelan, kuraklık gibi doğa olaylarının önüne geçilir. Ağaçların ürettiği oksijen ve içine aldığı karbondioksit sayesinde hava temizlenir. Geri dönüşümde Türkiye. Geri dönüşüm yapılan bir çevre Almanya. Almanya iki bin on altı yılından bu yana bir önceki yıl ürettiği tüm atıkların yüzde elli altı virgül birini geri dönüştürerek dünyadaki en yüksek geri dönüşüm oranına sahip oldu. bin dokuz yüz doksan yılında Almanya, çöp sahası sorunlarının potansiyel artışını önlemeye yardımcı olmak için bir ambalaj denetimi gerçekleştirdi. Daha az geri dönüşüm yapılan bir çevre Türkiye. Türkiye atık imalatında üç yıllık üst üste birinci sırada yer alırken geri dönüşüm konusunda ise Avrupa'da son sıralarda. Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü O E C D rakamlarına göre Türkiye'nin geri dönüşüm oranı sadece yüzde on iki.
Bu tabloda ülkemizdeki geri dönüşüm tesislerinin miktarını ve oluşan atık miktarının rakamlarını görüyoruz. Mesela imalat sanayi işyerlerinde iki bin on sekiz yılında toplam atık miktarı doksan dört milyonken iki bin yirmi yılında yüz dört milyon olarak on milyon artmış. Ee, onun dışında atık bertaraf ve geri kazanım tesis göstergeleri var. Atık bertaraf ve geri kazanım tesisleri iki bin on sekiz yılında iki bin iki yüz yirmi üç taneyken iki bin yirmi yılında iki bin yedi yüz elli iki olmuş. Ee, atık geri kazanım tesisleri iki bin elli yedi, tesis sayısı iki bin beş yüz altmış sekize yükselmiş iki bin yirmi yılında. Sıfır atık projesi. Sıfır atık israfın önlenmesini, kaynakların daha verimli kullanılmasını, meydana gelen atık miktarının azaltılmasını, etkin toplama sisteminin kurulmasını, atıkların geri dönüştürülmesini kapsayan atık önleme yaklaşımı olarak tanımlanıyor. Proje sayesinde on altı buçuk milyon ton karton, kağıt, dört buçuk milyon ton plastik, bir virgül yedi milyon ton cam, dört yüz bin milyon ton metal ve bir buçuk milyon ton organik ve diğer geri dönüştürülebilir atıklar olmak üzere toplam yirmi dört virgül iki milyon ton atığın ekonomiye geri kazandırıldığı ifade edilen açıklamada atıklardan otuz milyar lira ekonomik kazanç sağlandığı, üç milyon ton sera gazı salınımının önlendiği ve iki yüz altmış beş milyon ağacın kurtarıldığı kaydedildi. Sıfır atık projesiyle ekonomiye kazandırılanlar. iki bin on yediden bu yana toplam yirmi dört virgül iki milyon ton geri dönüştürülebilir atık ekonomiye kazandırıldı. Bunlardan on altı buçuk milyon tonu kağıt karton, dört virgül bir tonu plastik, bir virgül yedi milyon tonu cam, sıfır virgül dört milyon tonu metal. bir buçuk milyon tonu ise organik ve diğer geri dönüştürülebilir atıklardı. Plastik poşet kullanımı üç yılda yüzde altmış beş azaldı. beş yüz elli bin ton plastik atığın oluşumu engellendi. yüz otuz dört bin ton deniz çöpü toplandı. otuz milyar lira ekonomik kazanç sağlandı. üç milyon ton sera gazı salınımı önlendi. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
The projects made by our friends in the student group were introduced.